Merhaba hocam. Persona360 nedir? Kısaca bize özetleyebilir misiniz?
Evet, Persona360 insanların kendilerini tanımalarına yardımcı olan özel bir bilgisayar yazılımı. Kendimizi tanımakla ilgili merakımız tarih kadar eski. Her anne baba çocuğunu, her insan eşini, arkadaşını, birlikte çalıştığı insanı, kendi davranışlarının köklerini ve nedenlerini anlamak ister. Ama bu her zaman çok kolay elde edilen bir bilgi değildir. Bir insan dönüp baktığı zaman neden biraz yavaş hareket ettiğini, neden bu kadar heyecanlı ve meraklı olduğunu, neden bazı şeyleri sürekli ertelediğini, neden inatçı olduğunu, özgüveninin neden düşük olduğunu çok kolay anlayamaz. Bunların farkındadır belki ama anlayamaz. Diğer açıdan baktığımızda da bazen bunları fark etmeyebilir. Evet, gerçekten hayatımda bir şeyler yolunda gitmiyor ama bunun nedeni ne diye bir soru sorabilir. Tarih kadar eski gözlemler, keşifler, insanların kendilerini anlamaya dönük çabaları, ölçümler, bir takım yöntemler var. Zaten psikolojinin doğuşu da böyle başlamış aslında, davranışımızın köklerinde neler var. Persona360 daha çok öğrenciyi merkez alan bir yaklaşımla anneyi, babayı, çocuğu, çocuğun kardeşini ve öğretmenini ölçtükten sonra ona gelişimi için güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, alınacak tedbirleri, atılması gereken adımları bilimsel, objektif ve ciddi bir analizle sunan çok özel bir yazılım. Akıllı soru teknolojisini, yapay zekayı, regresyon modelini, yordama modelini kullanan gelişmiş bir insan tanımlama yazılımı ve dünyada benzer örnekler oldukça yaygın ama Türkiye için bu kapsamda bir ürün henüz yeni ve özgün bir takım açılımlar içeriyor.
Teşekkür ederiz hocam. Mizaç Enneagram modelini Persona360 yazılımı içerisinde kullandığınızı sıkça seminerlerde farklı yerlerde dile getiriyorsunuz. Peki Mizaç Enneagram modelinin okul hizmetlerinde yeri nedir?
Evet, şimdi insan denen meçhul, hani kitaplar var, tartışmalar var, felsefenin konusu, psikolojinin konusu, sosyolojinin konusu. İnsan kendisiyle çevresi arasındaki etkileşimin bir ürünü. Yani kendi bireysel özellikleri var ve bu nedenle her insan parmak izi kadar özel. Yani getirdiği yetenekleri, tabiatı, doğası, varoluşu, hayatı algılama biçimi farklı ama diğer açıdan da hepimiz yaşadığımız dönemin ve kültürün ürünleriyiz. 300 yıl önce yaşasaydık giyimimiz, kuşamız, düşünce tarzımız bugünkü gibi olmayacaktı veya 300 yıl sonra bugünkü gibi olmayacak. Bu nedenle insanlar zekalarının, kişilik özelliklerinin, mizaçlarının, huylarının, karakterlerinin, erken çocukluk döneminde edindikleri deneyimlerin ürünü, kültürün ve benzer özelliklerin etkilerine açığız. Bütün insan tanıma yaklaşımları gerek manuel, gerek kuramsal, gerek bu tür yazılımlarda bir tabana oturmak durumundalar. Orada da daha çok erken çocukluktan itibaren başlayan özellikleri analiz etmek daha sağlıklı sonuçlar veriyor. İşte bu nedenle biz mizaç enneagram Modelini kullanıyoruz. İnsanları önce temel eğilimlerine göre, temel enerji ve yönelim alanlarına göre belli kategorilere böldükten sonra daha derin kişisel özelliklerini analiz etmeye çalışıyoruz. Bu kesinlikle bir sınıflama ve etiketleme değil. Belli konularda insanları açıklamakla ilgili bir çaba. Farklı kuramlara gittiğiniz zaman Jung ya da başka yerler, işte insanlar içe dönük ya da dışa dönük olarak sınıflanabilirler. Hani bir insan kendini içe dönük ya da daha dışa dönük olarak algılayabilir. Daha neşeli ve daha sakin olarak sınıflayabilirsiniz. Daha mükemmeliyetçi ve daha relax algılayabilirsiniz. Daha duygusal, daha az duygusal olarak daha mesafeli sosyal açıdan algılayabilirsiniz. İmajını önemseyen insanlar vardır, fazlasıyla önemsemeyen insanlar vardır. Bunlar sizin aslında kişiliğinizin kökleriyle ilgili bir takım ipuçları verir bize. Böyle değerlendirdiğimiz zaman insan bir enerji sistemidir aslında. Enerjisinin kaynağını anlamanız gerekir. Onu harekete geçirecek şey nedir? Bir tehdit algıladığımızda yerimizde duramayız. Hani işte Covid alışkanlıklarımızı değiştirdi veya şehriniz Allah korusun bombalanacaksa yani kaçma, saklanma davranışlarınız farklı olur. Üniversite sınavınız varsa yarın bu akşam uyku davranışınız değişir, uyuma biçiminiz değişir ama yaz tatilindeyseniz başka bir enerji modunda olabilirsiniz. Yani tehlikeye göre, stratejinize göre, amaçlarınıza göre bir takım kaynaklardan beslenirsiniz. Öncelikle Enneagram modeliyle biz sizin yapısal kaynağınızı tanımlıyoruz. Yani enerjinizin kaynağını, motivasyon kaynağınızı tanımlıyoruz. Ondan sonra da işte 280 tane yaklaşık özel parametreyle öğrencilerimizin ek özelliklerini tanımlıyoruz. Ailelerin ek özelliklerini tanımlıyoruz. Özellikle evlilik uyumu, evlilik dili, işte mutluluk kaynakları, iletişim becerileri, çocuk büyütürken dikkat edilecek konular. Çünkü anne babanın özellikleriyle çocukların özellikleri belli koşullarda çatışabilir. Bu gerginlikleri yaşayabiliyorlar. Yani hocam çocuğumla gerçekten ortak bir dil tutturamıyoruz. Yani onu yönetemiyorum, belirleyemiyorum, birlikte bir süreç üretemiyoruz diye şikayetler geliyor bazen. Bazen de bu çok kolay olabiliyor. İşte orada bir uyum var aslında. Bu tesadüfen açığa çıkmış olabiliyor. Belli koşullarda biz bunu tesadüfe bırakmıyoruz. Okul ve çocuklar için özel bir raporlamayla nelere dikkat etmemiz gerektiğini çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyoruz. Persona 360 böyle değerlendirdiğinizde yaklaşık bir kişi için 50 sayfaya yakın çok derin özel analizler sunan, o çocuğa özel, o aileye özel analizler sunan özel bir yazılım. 5 kişilik bir aile örneğin bunu uyguladığında yaklaşık 300 sayfalık bir dokümana erişmiş oluyor ve burada pek çok konuda hani açabiliriz tekrar, ek bilgilere erişebiliyorlar.
Teşekkür ederiz hocam. Peki genel olarak toparlarsak bu uygulama bize ne sağlar?
Evet, şimdi bir çocuk için Persona 360 uygulaması aldığınız zaman öncelikle anne ve baba olarak sizin uyumunuzu analiz ediyoruz. Nasıl bir evliliğiniz var? Nasıl insanlarsınız? Temel enerji kaynaklarınız neler? Çatışma alanlarınız neler? Çocuk için o çocuğu merkeze aldığınız zaman avantajlı ve dezavantajlı özellikleriniz neler? Bunları analiz ediyoruz.
Bir çocuğun anne babası olmanız bütün kişilik özelliklerinizin onunla bütünüyle uyumlu olduğu anlamına gelmiyor. Yani bir bakıyorsunuz anne ve baba sakin ama çocuk çok hareketli, dürtüsel, hiperaktif. Anne çok duygusal ama çocuk çok duygusal değil. Baba duygusal değil. Belki belli koşullarda daha realist ama çocuk çok duygusal, babaya dönük bir takım beklentileri var. Eğer işte siz bunları çözümleyemezseniz o çocukluğunuza dönelim lütfen der ya psikologlar, hani bir problemse öyle başvurduğunuz zaman işte oradaki travmaları açığa çıkartıyorsunuz. Persona 360 öncelikle anneyi, babayı, çocuğu ve varsa öğretmeni, varsa kardeşi bir bütünlük içinde analiz ederek sizin öncelikli kişilik alanınızı, uyum alanınızı, enerji alanınızı analiz ediyor. Ve size nasıl davranmanız gerektiği konusunda çok somut öneriler sunuyor. Neleri artırmalısınız, neleri eksiltmelisiniz, çocuğunuzun ana davranış aksları neler, nasıl müdahale etmeniz önerilir, ne yaparsanız bazı davranışları kalıcı hale getirebilirsiniz, ne yaparsanız istenmeyen davranışları önleyebilirsiniz, ne yaparsanız bu çocukta travmaya yol açmazsınız, ne yaparsanız pozitif gelişimini olumlu yönde desteklemiş olursunuz diye açıklamalar sunuyoruz. Bu birinci faslımız. Yani burada yine açmak gerekirse işte çocuklarda gözlenebilen ama bizim fark etmediğimiz örtük depresyon, intihar eğilimi, stres kaynakları, kaygı, yılmazlık, güçlülük, kendini doğru ifade etme, benlik saygısı, özgüven, özyeterlik, rahat davranma, sosyal olma, yani pek çok psikososyal alanı ölçüyoruz ve çocuğumuza özel bir raporlama sunuyoruz. Aileye de bir raporlama sunuyoruz. İkinci boyutta ise akademik özellikleri ölçer Persona 360. Orada da daha çok ne yaparsak bu çocuk başarılı olur sorusunun cevabını buluyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Yani daha yüksek başarı için. Çünkü bir sınıfta bunu gözleme şansına sahipsiniz. Bazı çocuklar ödevlerini yerine getirmek konusunda, yapmak konusunda, öğretmenlerin talimatlarına uymak konusunda çok isteklidirler. Bazı çocukları bir türlü o motivasyonu itemezsiniz. Bunun nedenleri vardır. Bunları analiz ediyoruz. Her bir mizaç tipine göre, her bir kişilik tipine göre o çocuğun başarılı olması için nelere dikkat etmesi gerektiğini aileye analiz ediyoruz. Öğretmene analiz ederek sunuyoruz. Öğrenme stilleri, öğrenme stratejileri, öğrenme yaklaşımları, okul motivasyonları, sınav kaygısı, ders çalışmayı erteleme, konsantre olamama, odaklanamama, sürdürülebilir eğitsel davranışları geliştirmemiş olma, hafızayı etkin kullanamama dahil olmak üzere herkesin mizaç ve kişilik tipine göre tekrar yaptığımız analizlerle nokta atışı yaparak ne yapmamız gerekir bu çocuğun başarısı için çok somut ve spesifik cevaplar veriyoruz. Yine bunlar genel geçer psikoloji bilgileri değil. Hani şöyle çalışsın, böyle düşünsün. Hayır, o çocuğun gerçekten anne babasına, kardeşine, öğretmenine özel, yani o ekosistemin, o ilişki modelinin yönetebileceği, yapabileceği, eksik bıraktığı. Çünkü evliliklerin mükemmel uyum sağladığı yerler ve alanlar vardır. Evliliklerin gözden kaçırdığı, uyumu yakalayamadığı yerler vardır. Bazen anneler, babalar dert yanarlar birbirlerinden bu konuda, hani İşte benim verdiğim mesajlara uygun davranmıyorsun, tutarlı değilsin, sen işte çocuğa gereksiz destek oluyorsun ya da şımartıyorsun ya da katı davranıyorsun gibi oradaki uyum dilini yakalayarak ve çocuklarımızın zihinsel performanslarını ölçerek, özellikle yetenek alanlarını ölçerek bunları belirliyoruz ve tematik olarak, kavramsal olarak ne yapmamız gerektiğiyle ilgili çok net analizler sunuyoruz. Üçüncü boyutta ise çocuklarımızın kariyer planını belirliyoruz. Hayatta en önemli iki temel alan sürdürülebilirlik açısından baktığınız zaman işte evlilik ve kariyer başarısıdır. Çocuklarımızın bunu başlattıkları zaman sağlıklı bir şekilde sürdürmelerini bekleriz. Yani nihayetlendirmelerini bekleriz. Elbette bazen sorunlar olabilir, eksiklikler olabilir ama bu nasıl telafi edeceği ilgili sorular soruyoruz. Aslında kariyer edinme ve müteşebbis olma, çalışma, üretken olmanın, istikrarlı olmanın, karakterli olmanın, mücadele etmenin bir karşılığıdır meslek dediğiniz şey. Vazgeçmemenin, meşgul olmanın, yani hayatı dolu dolu yaşamanın bir karşılığıdır aslında. Mesleğiniz yaşam tarzınızdır böyle baktığınız zaman. İnsanlara nasıl fayda sağlayacağınız, kendinize nasıl fayda sağlayacağınızla ilgilidir. Ve bu tesadüfen belirlenecek veya birine bakarak belirlenecek ya da bir puana göre hadi bu olsun denecek bir şey değildir. Çünkü orada bir sürü karmaşa var. Biz çocuklarımızın kişilik özelliklerine göre, yine mizaç özelliklerine göre sürdürülebilir mesleklerin neler olacaklarını, neleri dikkat ederek seçim yapmaları gerektiğini, diğer taraftan çocuk heveslendiği mesleği merkeze oturttuğu zaman çalışma davranışları da artacaktır. Aslında doğru mesleği hedefe koyduğunuz zaman onun motivasyonunu da artırırsınız. Ama siz yanlış bir şeyi hedefe koymuşsanız, yani hani şöyle düşünün, telefon ediyorsunuz, bu akşam erken gel eve oğlum ya da kızım, işte şu yemeği yaptım, yani onu sevmiyor çocuk, yani <laughs> bu onun için motive edici değildir. Hedefe öyle bir şey koymalısınız ki onu çekmeli, cezbetmeli. Çocuklar bunu kolay keşfedemeyebiliyorlar çocuklukta, erken dönemlerde. Biz bunu özellikle iç dinamiklere göre, iç kişisel özelliklere göre ilgi, yetenek, değer ölçümleriyle ve farklı parametrelerle belirleyerek, bilimsel yöntemlerle aileyi, öğretmeni ve öğrencimizi bilgilendirerek o kanada doğru onu itiyoruz ve ittiğimiz zaman da gerçekten mutlu olacağı, sürdürebileceği bir hesaplamayla, yöntemle kariyerle ilgili bir karar geliştirmiş oluyor. Bunları topladığımızda da hani bütüncül olarak biz bir öğrenciyi ele alıp aslında onun hayatını daha kaliteli kılacak, pozitif genç gelişimine katkı sağlayacak, psikolojik olarak onun daha güçlü, sağlam olmasına destek olacak, bir takım psikolojik risklerden, hastalıklardan, sorunlardan onu uzak tutacak yöntemlerle bir çözümleme üretiyoruz. Raporlamamız dediğim gibi bir aile için yaklaşık 250 sayfa civarında bir doküman üretiyor. İlgili bölümler alıp kullanabiliyorlar. MEM Psikoloji'nin sayfasına girerek tekrar her bir rapor tipiyle, mizaç tipiyle ilgili bizim videolarımızı izleme ve rapor sonucunda bizimle yüz yüze görüşerek isterlerse destek alma gibi seçenekler, haklara da erişebiliyorlar.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.